Şimdi koronavirüsü konuşalım, konuşmaya devam edeceğiz e, belli ki ve mücadele e, yöntemlerini konuşalım. Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi ve acil tıp uzmanı Doktor Onur Tezel'le değerlendirelim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Acil tıp e, uzmanlığı e, en belirleyici ve en önemli uzmanlık belki de e, bu süreçte diye düşünüyorum. Çünkü virüsle mücadelede bakıldığında cephe değişiyor. İşte acil servisler ve acil tıp cephesi en önemli ve en belirleyici. Ve e, korona söz konusu olduğunda ya da insan kendine bir şüphe hissettiğinde direkt e, acile gidiyor. E, biraz onu konuşalım isterseniz. Orada anahtar unsur ne nedir mesela? Nefes darlığı mıdır, öksürük müdür, e, ateş midir? Böyle başlayalım efendim. Sorumuz çok, merak ettiğimiz çok şey var. E, ikinci dilimde de sizinle birlikte olacağız. E, böyle başlayalım, buyurun.
Tamam. Tamam, dilim döndüğünce size cevaplamaya çalışacağım.
Peki, buyurun.
Şimdi acil tıp belirttiğiniz gibi hastalarımızın ilk temas ettiği bilim dallarından biri.
Hı hı.
Diğer enfeksiyon bulgularının başvurulu işte kulak, burun, boğaz, göğüs hastalıkları, intaniye ve acil tıp biz en, saf, en ön saflarda gözüküyoruz. Şimdi bizim uygulamamız acil serviste Sağlık Bakanlığı'nın son yayınladığı koronavirüsle ilgili algoritmada e, olası hasta tanılı e, algoritmaları kullanıyoruz. Bu olası hasta tanısı ne? A bendinde e, solunum yolu semptomları olan, yani öksürük, boğaz ağrısı, burun akıntısı gibi semptomları olan, ateşi olan hastalar son on dört gün içinde yurt dışında bulunmuş ve aynı zamanda bu solunum yolu semptomlarını başka klinikle açıklayamayan hastalar. Bunların üçünün bir arada olması lazım A grubu için. B grubu hastalarda yine evet B grubu hastalar yine solunum yolu semptomlarının olması, yine bu kliniğe açıklayacak başka semptomun olması ve kesinleşmiş tanısı bulunan hastalarla temas etmiş kişiler. C grubu hastalar ise yine olası tanı için e, yine solunum yolu semptomlarının olması, ateşin de olması ama klinik olarak hastanede yatmayı gerektirecek kadar şiddetli durumlarının, yani işte zatüre gibi, işte solunum sıkıntısının derinleşmesi gibi, oksijen seviyelerinin azalması gibi durumlar olası vaka olarak kabul ediliyor. Kesin tanısını tabii ki aldığımız sürüntü örneklerinin laboratuvar çalışmasıyla koyuyoruz ama biz bu olası hastaları ilk acil servis girişinde triyajını yapıyoruz. Nasıl triyajını yapıyoruz? İlk sağlık personeli karşıladığı zaman hastalara sordukları tablo şu: acil servise başvuru sebebiniz nedir?
Nedir?
Eğer hastalar solunum yolu semptomlarıyla ilgili bir şikayetten bahsediyorlarsa öncelikle hızlıca hastalara maskeleri takılıyor. Hangi maskeler takılıyor? Basit cerrahi maskeler takılıyor. Sonrasında bu sorduğumuz işte on dört gün önce, on dört gün içinde yurt dışı hikayesi olması veya kesin tanılı bir hastayla temas olması hikayesi e, Pozitifse bu hastaları başka bir alana, diğer hastalardan izole ettiğimiz alanlara alıyoruz.
Tam da bu noktada, evet.
Burada anamnez derinleştiriliyor. Buyurun.
Evet, tam da bu noktada aslında merak edilen şeylerden bir tanesi de Türkiye genelinde kaç tane acil servisin olduğu, yani görev yapan acil serviste kaç tane e, hekim olduğu. İstatistiklere bakıyoruz, hani oranlar e, bilmiyorum, siz bu konuda uzmansınız, e, daha net bir e, rakam verebilirsiniz. yedi yüz sekiz yüz civarında deniyor zira ama bir de acil servislerle ilgili e, şimdi koronayı konuşuyoruz dünya çapında ve mevcut tabloyu göz önünde bulundurduğumuzda gerçekten Türkiye'deki acil servisler yeterli mi değil mi? Böyle başlayalım, böyle devam edelim daha.
Şimdi şöyle, Sağlık Bakanlığı'nın sağlık teşkilinde birinci basamak, ikinci basamak ve üçüncü basamak hastaneler var.
Evet.
Bu koronavirüslü vakaların daha çok ikinci ve üçüncü basamak hastanelerde takip edilmesi, buralarda yönlendirilmesi, burada teda- tedavilerin sonlandırılması planlanıyor. Birinci basamak acil servislere başvuran hastalarımızın bu şüpheli hikayeleri olduğunda İl Sağlık Müdürlüklerine bildirilmesi ve bu hastaların en kısa sürede bütün e, antisepsi tablosu, işte korunak tablosu alınarak bir an önce ikinci veya üçüncü basamak hastanelere sevk edilmesi planlanıyor. İkinci ve üçüncü basamak acil servisler şu an e, kendi hastanem özelinden de bahsedersem bütün önlemlerini ellerinden geldiğince almaya çalıştılar, aldılar veya almak üzereler. Hmm. Şu süreçte acil servislerle ilgili e, tıbbi açıdan bir eksikliğimiz, bir e, sıkıntımız bulunmakta. Bizi yoracak kısım sadece gerçekten acil ihtiyacı olmayıp acil servislere gereksiz başvuru yapan sağ, e, sağlık hizmeti almaya çalışan vatandaşlarımız olacaktır. Hmm. Ee, onun dışında acil servislerin şu aşamada herhangi bir ihtiyacı, herhangi bir sıkıntısı bulunmamakta. Sadece sayısal olarak eğer çok kalabalık olursa bizim hastalara göstereceğimiz özende bölünmelere sebep olacaklardır. Hani vatandaşlarımızdan beklentimiz gereksiz, gerçekten ihtiyaçları olmadığı sürece acil servislere başvurmamaları, gerçekten ihtiyacı olan insanların haklarını gasp etmeden onların sağlık hizmeti almalarına müsaade etmeleri olacaktır.
Evet. Evet, çok doğru söylediniz. Ee, şimdi hocam dediğim gibi uzun uzadıya gün ortasında biz sizinle devam edeceğiz ama e, Toraks Derneği Başkanı Doktor Hasan Bayram da var.
Tabii.
O da konuğumuz. E, kendisini göreyim, ona da dönelim. E, Hasan hocama da. Hocam merhabalar, hoş geldiniz siz de gün ortasına. E, aslında e, çok teşekkürler, sağ olun.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar.
Şimdi Doktor Onur Tezel, Te, Tezel diyor ki yani e, herkes, yani olur olmaz herkesin acil serviste olmaması lazım. Acil servislerimiz yeterli, ekipman da yeterli, e, donanım da var ama acil servislerin de yönetilmesi gerek. Yani o yüzden e, bireylerin çok dikkat etmesi lazım. E şimdi toplumda Belki de kaçınılmaz olarak ama bu süreçte de öyle bir psikoloji var ki işte hapşıran, öksüren herkesten hem korkuyoruz, hepsi de acil servislere dolduruyor. Şimdi sizin uzmanlık alanınıza e, gelelim. Yani biraz da böyle öksürüğü konuşalım. Gerçekten bu öksürükten de e, korkar olduk ama Covid öksürüğü ile normal öksürük arasındaki e, biraz farkı anlatabilirsiniz. Yani Covid on dokuzu işte alerjiden, gripten, nezleden, o bildiğimiz soğuk algınlığından e, nasıl ayırabiliriz? Öksürüğün bir biçimi mi var? E, nedir?
Çok teşekkür ederim. Çok iyi değindiniz. Gerçekten tam mevsim geçişi, polen mevsimi.
Hı hı.
Dolayısıyla astımı olan hastalarımızın yakınmalarının başladığı dönem. Alerjik nezlesi olan hastalarımızın geniz akıntısına bağlı öksürüklerin olabileceği dönem.
Hı hı.
Bunlarda da tipik olarak kuru öksürük görünüyor. Astımda da, alerjik nezlede de. Covid'de de daha çok kuru öksürük görüyoruz. Dolayısıyla öksürüğü birbirinden ayırmak çok da kolay değil ama burada önemli olan kişinin bir ikincil hastalığının olup olmaması. Yani astımı olan bu dönem polene bağlı yakınmalar arttıysa kuru öksürük olması doğal. Burada çok da Covid aramak gerekmeyebilir.
Hı hı.
Ama hiçbir sağlık sorunu olmayan birinde bir öksürük başladı.